Shooting stars. Didn't even get to cross.
Evet herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Agar nokta io'da ikinci bölüme devam ediyoruz. Ee, ilk bölüme kaç? on iki like geldi. Biz de bunu değerlendirdik tabii ki de. Ee, ikincisini getirelim dedik. Onun için bu seferkini skinli yapacağız. Skinimiz genellikle kullandığım şey Facebook. Facebook'un da skin'i var zaten. Evet, face, fa, facobok yazdım. Facebook. Facebook. Tamam, başlayalım arkadaşlar. Çok büyük, bizden bayağı büyükler var ve bizi yiyecekler sanırım. İstediğimiz zaman şey değiştirebiliyoruz. Allah, hala bir tane alamadım. Skin ne? Allah. Tamam neyse. Şimdi de uf, nerede doğdum ben? Nerede? Burada doğ doğulur mu? Görmüyor musunuz? Ne yapıyorlar orada? Toplu var, toplu. Ben de büyüyeyim birazcık, oraya giderim sonra. Ee, o toplu, o, o ne, o ne, o ne? Facebook hepinizi yer. Dünyanın en büyük sitelerinden biri bu. Tamam. <clears throat> on iki like gelmesi bizi çok mutlu etti. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bizi de yemesinler. Şimdi evet, gidiyorduk yavaş yavaş. seksen aboneye ulaştık kısa bir sürede. Bayağı çoğaldı. Bu güzel bir şey. Görüntülemelerimiz falan gittikçe çoğalıyor. İnşallah büyük bir kanal oluruz. Yani olmayı da istiyoruz. üç kişi yönetiyor. Her zaman söylediğim gibi bu kanalı üç kişi yönetiyor. Bu üç kişiden biri Ata, biri ben, biri de Alper. Ata genellikle Minecraft videoları çeker aslında. Ben de çok senin yapacağın space'i ben var ya. Neyse, skin değiştirelim arkadaşlar. dokuz G A C. Bu da böyle bir skin. Neyse, benim internet bayağı, bu ortak bir internet. Yeniliyorduk, yedik, yedik. Çok kasıyor, anlatamam size ya. İnternet internet ortak olduğu için bayağı bir kasıyor. Büyümemiz de bayağı bir zor, onlar birinci veya Allah. O kadar kasıyor, o kadar lag var ki kaçamıyorsunuz ya. Çok kötü bir şey. Ay, ay, ay. Neyse. Bu olmadı herhalde ya. Bu video atar mıyım bilmiyorum. Attıysam olmuştur demektir zaten. İlk bölümleri kötüdür. Bir dahakilere bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam edelim.
Ee, nasıl devam etsem bilmiyorum. Bayağı Enes Batur'un kanalı kapandı, ona çok üzüldüm ya. Ben çok seviyorum onu. Bütün videolarını izliyorum. Yani yapanlar çok şey, bir de bundan yararlananlar olmuş. YouTube'da on on iki tane falan Enes Batur fake hesabı açılmış. Yani bilmiyorum ama çok çıkarcı insanlar var. Bir günde üç bin dört bin abone bir günde kasıyorlar bunu açtıkları gibi. Hani bunu gerçekten de Enes Batur da söyledi. Bunu ünlü YouTuber'lar bir günde yapıyor bunu. Yani ne desek boş. Neyse o değil de arkadaşlar. Ee, Türkiye bizi yiyecek, yemedi. Yiyecekti. Biz bir büyüyelim. Çok em, geç, çok geç. Hah, yedik. Çok iyi. Çok geç şey oluyor ya. Birbirlerine çok geç yiyorlar. Hadi gel. Hadi. Hayır. Hayır. Haydi. Topuk yaptık. Topuk geri. Haydi patla. Patlamadı. Kerem buraya gel Kerem. Bir dahaki Mon olsun. Mon da güzel bir skin. Haydi. Haydi. Şansa bak. Bayağı büyüdük arkadaşlar. İnşallah böyle devam ederiz. Skor dört yüz otuz altı. Güzel gidiyor sanırım. Dündar'a bir el atalım. İşte böyle birdenbire şans olunca tabii şey, e, bu videoya yine on like gelirse üçüncü bölümünü yok beş like diyeyim ya. Öyle büyük bir kanal değil de zaten zor geliyor like'lar. beş like gelirse üçüncü bölümünü atacağım Agar nokta io'nun. Agar nokta io çok Bir, bir kez oynandı. Enes Batur'da sanırım ilk defa. Bilmiyorum. İlk onda görmüştüm. Ondan sonra ünlendi oyun. Ünlenince de herkes oynamaya başladı yani. Seviyor yani. Onun için seviyorsanız, videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. Seviyorsanız üçüncü bölümü de getireceğiz sizler için. Neyse, başka bir şey de söylemeyeyim. Şu yerim seni uza diyen adam bizi yiyecek galiba. Çünkü yerim seni demiş zaten. Hemen şuradan sıvışalım. Sıvış. Sıvış. Geç şuradan be ya. Bak yerse üzülürüm valla. Oo tamam. Buraya gel Furkan. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. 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 Gel seni bir yiyeceğim oğlum ben. Kıstırırım orada seni bir yerde ben. Ben seni yiyeceğim. Şu bizim skinimiz küpe benziyor ortadaki ama dokuz. Hayır, patlayacağız. O biz o Furkan'ın büyük oğlunu yiyemeyiz. O birazdan büyüyecek. Bizi pert yapar. Hadi patla. Lan. Ortada bekleyelim şöyle de. Beer bana gel beer. Hala dört yüz otuz altıda kaldık. Patladım mı? Hayır. Ya. Bunda büyüme bayağı bir zor. Ben burada ilk ondan ilk ya ikiye girdim ben bir ara. İlk ikiye girdim bugün. Ondan sonra bilmiyorum ne oldu. Dog gel buraya dog. Dog yerim. Yerim yalarım yalarım. Biriniz bana versin ya. Abi V atan team. V atan team mi? Bir dakika arkadaşlar. Telefonum. Telefonum çaldı. Geri geleceğim. Geldim ama ölmüşüm. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Lütfen bu videoya beş like gelsin. Ben de oynamayı ve sizlerle paylaşmayı seviyorum ve bu çok büyük. Ben buna kendime atsam bir katkı sağlamış olmam aslında. Zaten kocaman ismini bile göremiyorsun ya. Uh, Allah gidiyorduk, Allah ondan iki tane var. Onun bir de yavrusu var ya. Ama büyükler.
Mesela ben bu oyunda bir kere birinci olmayı istiyorum. Çok prolar var her gün. Sabahtan akşama kadar bu oyunu oynayanlar var yani. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Adam bana attı bir tane space. Vallahi beni şey yaptı. Neyse ben bir Moon olayım. Evet. Moon, bu da çok güzel bir skin. Bunu çok severim. Çünkü sevecek bir skin. Neyse fake at attım. Fake attım. Bana bir tane şey atsa şimdi beni alır. Space atsa alır. Evet agarıyor. Karnım agarıyor. Başım agarıyor. Mogarım agarıyor. Mogarı anladınız, erkekler bilir, erkekler de var. Mogarım agarıyor. Aa, Beşiktaş beni yemesin, ben Beşiktaş sevmiyorum, ben Fenerbahçeliyim. Oo, fake attı, fake at. Oo, adamın ismine bak. Küfürlü isimler çok şekil. Uuu, fake attı. Çok fake atmayı çok seviyorum. Aa, ben olsam böyle bayağı bir büyüyelim biraz. İsme bak, sen ne yapmışsın be? Dördüncü. Evet, bayağı Murat Boz ne yapıyor? Attı. Hayır. Mervi. Mermi. Bir de bir de tekrar team olalım bir Moon'la. Ama Moon team'de işe yaramadığını biliyorsunuz. Benim adamım nerede? Adamım yok. Oo, mavi yeşiller almış götürüyor. Ah, kurtulmuştum. Neyse. Yeme diyelim. Yok, yeme desek sanki şey olacak. Neyse A S D F S D bir şey yapalım. Yeşiller basmış gaza gidiyor. Genelde hep maviler oldu önde. Allah'ım bunlar ne ya? Ha, buna gece beş gece olmuyor, bir de sabah oluyor. Ya beş dört gibi gireceğim buna ya. A S D F S K S. Neyse. on bir dakika olmuş. on üç on beş dakikada bırakacağım bunu. Gerçekten çok güzel bir oyun bu ya. Bu bağımlılık yapan Agar nokta io ya. Bununla da başım agarıyor. Demi. Bunda diğerinde karnım agarıyor demiştim. Bunda başım agarıyor diyeceğim. Ee, neyse.
Hmm, ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim ya. Lütfen sizin siz de yardımcı olun bize. Size bir fake atalım. He. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Benim oldu bana benim bilgisayarım ba-, bayağı ölümlük. Ben kıracağım bu bilgisayarı ya. Yani adam yiyordu beni. Ata çok iyi Minecraft çekiyor. Hadi fake attım bakalım. Gel buraya. Yemedi ki, yemedi ki. Daha önce de söylemiştim. Bilgisayarımda sorun var. Sorun olduğu için de şey yapamıyor. Ya ses geliyor bilgisayardan. Ses gelince de sesimi fazla anlamıyor olabilirsiniz. Ama kısa zamanda değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ım, size böyle kötü bir içerik, ya kötü içerik demişim. Kötü sesimin gelmeyen videoları ben size göstermek istemem ve neyse, öldük arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Buna da beş like gelirse veya on like diyelim. En fazla on like gelirse, e, üçüncü bölümü gelecek. Lütfen dislike atmayın. Yani beğenmediyseniz bilmiyorum. Ama size gayet iyi bir şey sunduğumu düşünüyorum şu an. Kötü bir şey yapmadık. Güzelce oyunumuzu oynadık ve size tekrar ikinci bölümünü gösterdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.